Belirsizlik ve mevcut durumu kontrol edememe hissi. Aslında bunlarla boğuşuyoruz. Amerika'da yapılan bir araştırmada böyle belirsizlik dönemlerinde insanların birbirlerine karşı daha hoşgörüsüz, daha kaba ve daha tahammülsüz oldukları tespit edilmiş. Bu süreç gerçekten çok ince düşünülmesi gereken, hepimizi etkileyen ve hepimizin birbirimize bağlı olduğu bir dönem. Aile içi ilişkilerimizde de işte bu yüzden çeşitli tavsiyeler veriyoruz. Evde olmanın kolay olmayacağını altını çiziyoruz. Neden? Çünkü bu süreç birçok sıkıntıyı da beraberinde getiriyor. Hem o belirsizlik ortamı ve kontrol edememe hissi, hem kendi maddi manevi sıkıntılarımız, aile içerisinde bu dönemde çok fazla bir arada vakit geçireceğimiz için eşimizle olan davranışlarımızda, çocuğumuzla olan davranışlarımızda ya da öğrencilerimize sesleneyim, anne babanıza karşı davranışlarınızda, kardeşinize karşı davranışınızda daha özenli olmanız çok önemli. Belirsizlik durumunda önümüzü göremediğimiz gibi stresimizi nereye yönlendireceğimizi de şaşırıyoruz aslında. Çünkü aslında hayatımızı planlamaya, kontrol etmeye çok alışmışız. Gerçekten de bu dönemin belirsizliğini tolere etmek kolay değil. Fakat öte yandan dikkatlice düşünürsek hayatımızda bundan önce de belirsizlikler vardı. Aslında hayat her zaman belirsizdi. Ve biz belirsizliklerle bir şekilde hep baş edebildiğimiz için geçip gittiğinde farkında olmadık, olmuyoruz. Belirsizlikler belki böyle dünya çapında değildi. Ama içimizde büyük hastalıklar atlatıp sağlığına kavuşanlar, iflas edip sıfırdan başlayanlar, acı kayıplardan sonra tekrar hayattan keyif almayı başarabilenler var. Bizler, yani insanoğlu, dünyanın en zor koşullarına bile hızla adapte olabilen ve defalarca yıkım görüp tekrar uygarlıklar kurabilen bir türüz. Hayatta her şey geçer, geçti, geçiyor. Bu salgın dönemi de geçecek, bu durumun da üstesinden geleceğiz. Geçiş dönemleri hep sancılı olur ve herkesin belirsizliklerle baş etme yöntemi kendine göredir. Hayatımızda tehditler hep olacak. Bizim bu tehditleri nasıl göğüslediğimiz ise her şeyden daha önemli.
Yapılan araştırmalar insan zihninin en kötüyü tahmin etmede çok iyi olduğunu, olumsuz olaylardan ne kadar kötü etkileneceklerini abartmada da çok başarılı olduğunu gösteriyor. Ve tüm bunlara rağmen zor durumlarla baş etme konusunda kendilerini ne kadar hafife aldıklarını da. Yani aslında her zaman düşündüğümüzden ve söylediğimizden daha güçlüyüz. Enerjimizi mevcut durumu yadsımaya, kavgaya, nefrete, öfkeye harcamak ya da kötümserliğe kapılıp iyice eylemsizliğe düşmek yerine bugün benim elimde neler var? Bu elimdekilerle neler yapabilirim? Kime nasıl katkı sunabilirim diye düşünmek bizi kaygıdan ve korkudan uzaklaştıracak en doğru yaklaşımlardır. Çünkü yardım ettikçe, birilerine dokunabildikçe kendimizi iyi hissedeceğimizi görebilirsiniz. Sevgili öğrencilerimiz ve değerli velilerimiz, eğitim sürecinin büyük oranda kesintiye uğradığı ve uzaktan eğitime geçtiğimiz bu dönemde en sağlam ve en güzel eğitim kitap okumaktır. Okumaya çok ihtiyacımız var. Lütfen okuyun. Çünkü okumak sakinleştirir, düşüncelerimizi düzenler ve kaygımızı dindirir. Tüm bunları yaparken zihnimiz genişler, zekamız keskinleşir, problem çözme becerimiz gelişir. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Sevgiyle kalın.